Girmiştik, saat 10 molasından içeriye girmiştik. Saat 11:10 sıralarında işte bir muhabbet geçti. 11.30'dan sonra bir patlama oldu. O an nasıl oldu ne oldu bilmiyoruz. Zaten ben şokundaydım. İlk kalkamadım. Sonra farkında vardık ki ilk patlama sırasında ben dışarı çıktık. Bizim bölüm komple çıktı, kurtulduk. Ama orada kalanlar neydi, nasıldılar onları bilmiyorum. İkinci patlamaya doğru mola alanına çıkarken zaten ikinci patlama oldu. İkinci patlamada ben kendimi mola alanında buldum. O şeyde basınçta savruldum. Ondan sonra mola alanından sonra biz bir fındıklık var. Fındıklığa doğru koşmaya başladık. Ofisten elemanlarımız var, çalışanlarımız vardı 3 tane. Tuğba Hanım, Hafize Hanım, Asiye Hanım. Onlarla kaçıyorduk. Ormanlara doğru girdik. Ormanlardan sonra bir köye inmeye çalıştık ama çok bayağı bir yürüdük. Bir köye indik. Köyde bir eve gittik. Evde bir su falan verdiler bize. Ondan sonra